Hayvanlar ve Herşey kanalından hepinize merhaba. Arkadaşlar bugün akvaryumun son durumunu göstereceğim. Yeni balıklar getirdik. Bir dişi bir erkek, büyük sarı. Gösteriyorum akvaryumu. Akvaryum. Yeni iç dizaynı yaptık. Bu video kısa olacak. Bir dakikalık falan. Ya bir dakika kadar falan. Bakın arkadaşlar, yeni getirdiğim erkeklerden biri. Yeni getirdiğim dişilerden biri. Bir tane mavimiz var böyle. Yeni iç dizayn yaptık. Bu şekilde kaya falan koyduk. Bakın arkadaşlar, dibini oydular. Şu şekilde. Motorumuz bu şekilde. Bu motoru kullanmaya başladım çünkü çok çabuk hızlı bir şekilde su kirleniyordu. Arkadaşlar şimdi benim size göstereceğim bir şey var. Ben şöyle kendime bir çevireyim kamerayı arkadaşlar. Evet, şimdi bir yem göstereceğim. Görüyorsunuz, pardon, ilaç. Şöyle koysam daha iyi hatta ben. Bakayım şöyle bir. Evet, böyle koysam daha iyi gözüküyor. Evet arkadaşlar, böyle bir ilaç. Bu benim akvaryumum için 7-8 falan damlatıyoruz. Bugün ben biraz fazla damlattım. Su çok klorluydu o yüzden. Karma yem bildiğiniz gibi kullanıyorum. Karma yem şu şekilde. Bunu kullanıyorum. Yaprak yemle karma. Yani şöyle de bir yem. Görüyorsunuz. Arkadaşlar kanalımız zannettiğim kadarıyla 10 ya da 11 abone olması lazım. Arttırmak lazım ya. Öyle. Fox Counter'ına ya diye bir marka. Arkadaşlar evet, bugünkü video bu kadar kısa olacaktı. Dediğim gibi bir dakikalık dedim, 2 dakikalık oldu. Böyle bir videoydu, bilgilendirme. Vatozumuzu da gösterip kapanışı yapalım arkadaşlar. Vatoz baba, vatoz baba, vatoz baba. Evet arkadaşlar, bir gelişme daha var. Midyelerimizden biri öldü. Kapağını tamamen açtı. Tabi videoya almadım onu. Niye almadın diyeceksiniz. Direkt çöpe attım arkadaşlar. <laughs> Babaannem pek öyle şeylere bakmak istemiyor. O yüzden zaten babaannemin evinde bakıyorum ben bu balıklarıma. Böyle. Son durum. Öz çekeyim.